Ben Ayson Karabağ. Araç sürücüleri, araçlarınızı güvenilir ustalara teslim etmek istiyorsanız Bakırköy meydanımızda gelin hizmet veren yeri birlikte bir inceleyelim. Birlikte seyredelim. Lütfen yorumlarınızı unutmayın.
Ee, işte Bakırköy Meydan, Garanti Bankası karşısında otobüs durakları, onun Garanti Bankası'nın altında da Özkan Otoservis. Sevgili Bakırköy araç sürücüleri, otoservisimiz olarak bir araç bakımı, iki yağ değişimi, üç kaporta, dört motor bakımı, beş baskı balata değişimi, altı E D C beyin programlama ve yedinci olarak genel check-up işlemleri, e, hizmeti vermekteyiz. Özkan Otoservisimize bekliyoruz. Özkan Otoservis telefon numaramız sıfır beş yüz otuz altı sıfır seksen dokuz sıfır üç altmış. Özkan Otoservis'ine bekliyoruz. Özkan Otoservis telefon numaramız sıfır beş yüz otuz altı sıfır seksen dokuz sıfır üç altmış.
Ben Ayson Karabağ. Ben de Özkan Oto Servisine ve ustalarımıza imza atıyorum. Kefilim ve bekliyoruz.
Bakırköy'den Haber. Okuyun, okutun.